Herkese merhaba, ben Beyza, burası Junibed. Bugün sizlerle Junibed'in kurucusu Mehmet Bostancı ile birlikte yatak nedir, nasıl üretilir ve yatak tipleri üzerine konuşacağız. Bu hem e, çocuğu olan insanlar için hem de e, bütün e, çocuklarla ilgili iş yapan e, B iki B firmalar için çok önemli bir konu. E, yatak deyip geçmemek gerekiyor. Kesinlikle bunun detaylarını, özelliklerini, e, niş noktalarını öğrenmek, bilmek gerekiyor. Bugün de Mehmet Bey bize bunları anlatacak. Mehmet Bey merhaba öncelikle. Bize kendinizi tanıtarak başlayabilir misiniz?
Merhaba. Merhaba Beyza Hanım. Ee, ben Mehmet, Junibed e, markasının kurucusuyum. E, Junibed'de sadece çocuklar için e, yatak tasarlıyor ve üretiyoruz.
Anladım, teşekkür ederim. E, dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım.
Rica ederim. Tabii.
E, yatak dediğimizde aklımıza tek bir blok halinde bir ürün geliyor ama yatak katmanlardan oluşuyor diye biliyoruz. Peki bu yatak katmanları nelerdir? Yatak hangi katmanlardan oluşur?
Tabii ki. Şimdi önce aslında e, yatak nedir diye e, geniş bir çerçeveden bakalım. E, biraz kavramsal düşünelim orada. Aslında yatak dediğimiz şey e, bugün e, işte nehir yatağı dediğimizde ya da işte bir motor yatağı dediğimizde aklımıza gelen şeyle aslında çok farklı değil. Nasıl? E, bugün bir nehir yatağı dediğimizde e, nehir yatağının görevi nedir? İşte içerisinde akan suyu muhafaza etmek, onu korumak ve hedefine gideceği yolda ona eşlik etmektir. Yine motor yatağı dediğimizde aynı şey. İçindeki parçaları korur, onun hareketi sırasında ona uygun bir zemin hazırlar. Yani aslında yatak dediğimiz şey kavramsal olarak e, içinde bir şey var ve o şeyi koruyor. Mobilya olarak e, yatağa geleceğimiz zaman işte o da aslında uyku süremiz boyunca bizi e, koruyan bir nesne, bir obje. Yani biz onun üzerine yatıp uyuduğumuzda aslında gece boyu vücudun kendini yenilemesi sırasında e, bizi muhafaza eden bir mobilya aslında yatak.
Çok teşekkürler. Ee, peki e, bu katmanlardan oluşan yataklar e, farklı tipleri vardır eminim.
Hı hı.
Yani yatak dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Yatağın hangi tipleri vardır? Hangi türleri vardır?
Evet. E, şimdi e, yataklar aslında temelde iki tipte e, oluşuyor mobilya anlamında. E, sadece süngerden oluşan yataklar ve e, süngerle işte e, yaylı karışım hibrit dediğimiz modellerden oluşabiliyor. E, bu iki e, grupta, e, yataklar eline, ele alınabilir. Katmanlarına geldiğimiz zaman aslında bir yatak, e, şu üç temel katmandan oluşur. Destek katmanı, konfor katmanı ve temas yüzeyi. Yani siz bir yatak yapacağınız zaman, e, bu üç katmanla ilgili, e, bir şeyler yapmanız gerekiyor ve bu üç katmanı birleştirmeniz gerekiyor. Destek katmanı dediğimiz şey aslında, e, kişinin vücut ağırlığını tamamen emen, absorbe eden ana destek katmanı şeklinde karşımıza çıkar. Konfor katmanı dediğimiz şey ise, e, doku basıncı dediğimiz noktayı yöneten katmandır. Yani ağırlığınızı destek katmanı karşılarken konfor katmanı bu basıncı yumuşatmaya yarar ve böylece gece boyu uyuduğunuz sırada, e, doku basıncını ortadan kaldırır. Temas yüzeyi dediğimiz şey ise işte bu destek ve konfor katmanı, yani iç çekirdek dediğimiz kısmın kapatıldığı ve direkt, e, yatış sırasında size temas eden yüzey, yani yatak kumaşı dediğimiz nokta.
Hı hı.
Yani bir yatak aslında bu üç katmanın birleşmesiyle ortaya çıkıyor. Burada bu üç katmanı ne şekilde birleştireceğiniz yatak modellerini ortaya çıkaran, e, ana unsurlar olmuş oluyor.
Anladım. Peki benim aklıma da bir soru geldi. Eee, bu arada canlı yayın izleyicilerimize de hatırlatmak isterim. Herhangi bir soruları varsa yatakla alakalı ya da Junibed'le alakalı mutlaka yorumlarda belirtsinler. Biz de onları canlı yayın sırasında cevaplayalım. Eee, aklıma gelen soru da şuydu Mehmet Bey. Eee, Junibed bir yatak üretirken bu katmanlarla, bu tiplerle nasıl çalışıyor? Yani çocukların vücut sağlığına, omurga sağlığına, eee, daha iyi etki edebilmek için neler yapıyorlar?
Evet. Şimdi, e, bu katmanlardan bahsettik ve bu katmanların bir araya gelmesiyle ortaya ürün çıktığından bahsettik. E, peki bu katmanları neye göre dizmemiz gerekiyor? İşte asıl, e, ürünü ortaya çıkaran soru bu oluyor. Bunun için önce bu yatağı kimin kullanacağını bilmemiz gerekiyor. Ee, tabii birebir özel üretimlerde bu çok mümkün. Kullanıcıyı direkt ölçebiliriz, e, soru cevapla onun ihtiyacını belirleyebiliriz. Ama genele bir ürün sunduğunuz zaman o yatağın üzerinde birçok farklı ağırlıkta, boy uzunluğunda, vücut kitle indeksine sahip birçok farklı kişi aynı yatağı kullanabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla, e, aslında birçok çeşit, e, yatak üretilse de içinden en doğru olanı seçmek bazen tüketici için zor olabiliyor. Biz de Junibed'de bu, e, problemi aslında ortadan kaldırmak için yola çıktık ve sadece çocuklara yöneldik. Çünkü neden?
Hı hı.
Çocukların, e, normal bir gelişim, e, göstermeleri durumunda aslında hangi yaşta, hangi kilo aralığında ve hangi, e, uzunlukta olacağı belli. Dolayısıyla aslında kime yatak yapacağımız belli. O yatağı kim kullanacak, bunlar belli.
Hı hı.
Sonrasında Ar-Ge tarafına geçtiğimizde zaten, e, ağırlığı ve kilosu belli olduğunda yatağa uygulayacağı basıncı da böylece tespit etmiş oluyoruz. İşte bu destek konfor katmanlarını bu basıncı yönetebilecek malzemelerle ve o malzemelerin miktarları ile birlikte oluşturmuş oluyoruz.
Anladım, teşekkür ederim. Ee, aslında burada üretim sürecinin nasıl işlediğinden de bahsettik. Ee, bu soruya da yanıtlamış olduk. Ee, Junibed'de Ar-Ge sürecinden bahsettiniz. Ar-Ge süreci nasıl işliyor?
Evet, Ar-Ge sürecimiz yine dediğim gibi, e, erkek ve kız çocuklar olmak üzere ayrı ayrı gelişim ölçüleri, gelişim, e, e, gelişim tabloları üzerinden, aşamaları üzerinden ilerledik.
Aşamaları, aynen.
Burada, e, işte hangi yaşta, hangi ağırlıkta ve hangi uzunlukta olacağıyla ilgili verileri önümüze koyduk ve yatağa uygulayacakları, e, basınçları ele aldık.
Hı hı.
E, tabii tüm bu süreçleri, e, süreçlerde bize ekibimizdeki fizyoterapist, e, ekip arkadaşımız bize tabii ki de yardımcı oluyor. E, çocukların gelişimiyle ilgili bütün bilgileri kendisi bize vermiş oluyor. Biz oradan aldığımız verilerle bunu teknik tarafta, yani yatağın destek ve konfor katmanlarının, e, nasıl olması gerektiği, hangi malzemenin hangi miktarda kullanılması gerektiğiyle ilgili doneler ortaya çıkarıyoruz. Daha sonra ortaya çıkardığımız bu öngörü ürünü, e, Ar-Ge ürününü yine fizyoterapistimiz, e, devreye giriyor ve bunun çocuklara uygunluğuyla ilgili bazı testler yapıyor.
Evet.
O testler sonrasında ürün ortaya çıkmış oluyor ve biz Ar-Ge sürecimizi bitirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Yani biz aslında Ar-Ge yaparken bizim ana unsurumuz, e, bir, e, çocuk, e, bir yatakta nasıl konfor elde eder? Amacımız bu.
Çok güzel.
Sonrasında ortaya ürün, tasarım ve maliyetler çıkmış oluyor.
Hı hı. Aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Yani, e, çocuk yataklarının büyük, e, yetişkin yataklarına oranla daha, e, spesifik, e, koşullara uygun hazırlanması çok önemli ve siz de bunu bilimsel temellere dayandırarak, verilere dayandırarak yapıyorsunuz. O açıdan gerçekten çocukların omurga sağlığına fayda sağlayacak, e, vakitlerinin büyük bir çoğunluğunu geçirdikleri yerin sağlıklarına hizmet eden, hijyenlerine hizmet eden şekilde olması aileler için çok kritiktir diye düşünüyorum. Junibed'in de buna bu şekilde yaklaşması ve çocuk sağlığına bu kadar değer vermesi gerçekten çok önemli bir nokta. Mehmet Bey, çok teşekkür ederim. Bugünkü sorularımız bu kadardı. Ama genel olarak bahsetmek istediğiniz başka bir şey varsa sizi dinlemek isteriz.
Evet, e, burada uyku sürelerinden bahsettiğiniz, oraya değinmek isterim çünkü bu gerçekten çok önemli.
Tabii.
E, bugün aslında, e, çocuk dediğimiz zaman, e, on sekiz yaşına kadar bir süreci kapsayan bir, e, belirteç var. Bu on sekiz yaş, e, içerisinde de üç ana sıçrama dönemi görüyoruz.
Hı hı.
Yani üç yaş, on iki yaş ve on sekiz yaş şeklinde.
Eee, ve bu süreler boyunca, yani on sekiz yaşına gelene kadar bir çocuk ideal olarak tavsiye edilen uyku süresi iki bin sekiz yüz gün. Yani on sekiz yaşına kadar bir çocuk iki bin sekiz yüz gün boyunca uykuda geçiriyor.
Hı hı.
E, bunu da bir yatağın, yatağın üzerinde geçiriyor ve evet, çok büyük bir rakam.
Çok büyük bir rakam.
Ve bu iki bin sekiz yüz günün, e, aslında, e, yüzde yetmişini on iki yaşına gelene kadar tamamlamış oluyor. Yani yaş büyüdükçe aslında uyku ihtiyacı biraz daha azalmış oluyor.
Azalıyor.
Dolayısıyla iki bin sekiz yüz gün boyunca üzerinde uyuyacağı yatağı, e, sadece küçük ölçüye bakarak aslında seçmemek gerekiyor.
Kesinlikle.
Genelde, e, tüketiciler şöyle seçim yapıyorlar. İşte genç odası öncelikle alınıyor. Genç odası alınırken çok detaylı araştırmalar, işte renkler, renk uyumları, fonksiyonlar, işte halılar, perdeler vesaire tabii ki de çok heyecanlı, e, ve çok tatlı alışveriş listeleri. Yalnız yatak genelde bu listelerde hep ya, e, dışarıda kalıyor, e, ya da gereken dikkatle seçilemiyor.
Hı hı.
Ve çoğunlukla aslında, e, hediye kapsamına alınmak isteniyor tüketiciler tarafından.
Hı hı.
Aslında bu, e, gerçekten uyku sağlığı açısından çok, e, problem yaratıyor. Çünkü bu tip alışverişte genelde yetişkinler odağında tasarlanmış bir ürünün sadece karyolaya uy-, uysun diye küçük ölçüsü alınmış oluyor. Ama bahsettiğimiz gibi destek ve konfor katmanları, e, ya bunun üzerinde bir çocuk uyuyacak ve çocuk, e, on sekiz yaşına kadar bir gelişim gösterecek.
Doğru.
Bu yatak tüm bu gelişim adımlarına uyacak mı?
Tabii ki.
Asıl önemli soru burada bu oluyor. Çünkü bir çocuk aslında, e, on sekiz yaşına gelene kadar neredeyse üç dört kat kilo alıyor ve, e, boy uzunluğu olarak da yine üç dört kat boy uzunluğuna sahip oluyor.
Hı hı.
Tüm bu gelişim aşamalarına, e, sadece yetişkinler odağında tasarlanan bir yatak takdir edersiniz ki çok uyum sağlamayacaktır. E, dolayısıyla nasıl ki, e, diğer bütün alışveriş kalemleri yalnızca çocuklar için yapılıyorsa, yatak için de aslında sadece çocuklar için tasarlanan yatakları tercih etmelerini tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle. Tamam. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok açıklayıcı bir canlı yayın oldu.
Evet.
Umarım ebeveynlerimiz de, e, faydalanmıştır. Çocuk yatakları seçerken nelere dikkat etmeleri gerektiğinden de, e, fikir aldıklarını düşünüyorum. E, bundan sonra, e, e, çocuk yataklarıyla alakalı bir soruları olursa mutlaka bizlere ulaşsınlar. E, LinkedIn hesabımızdan, YouTube hesabımızdan, sosyal medya, diğer sosyal medya hesaplarımızdan her zaman aktif bir şekilde sizlerle iletişimde kalıyoruz.
Tabii ki.
E, buraları takip etmeyi unutmayın. Web sitemiz w w w nokta junibed nokta com adresine de girip ürünlerimizi ve blog yazılarımızı kesinlikle inceleyebilirsiniz. E, herkese çok teşekkür ederim. Mehmet Bey, size de çok teşekkür ederim. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere.
Ben de teşekkür Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.